Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlere Zoo Family'deki yeniliklerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki otuz bir Ocak'ta mining bitiyor ve bununla birlikte iki adet yeni proje anlatacağım. Bu projeler birisi tearline ve diğeri ise donot projesi. Daha önce Telegram kanalımda paylaşmıştım sizlerle. Hepsinin detaylarına bakacağız. Videoya başlamadan önce Twitter'da doğum günümü görüp kutlayan dostlarımız olmuş. Sanırım profilde çıkıyor. Onlara öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki sizler gibi takipçilere sahibim. Bilinçli ve kaliteli insanlarla bu yolda yürümek benim için de onur verici. Şimdi Zoo Family ile başlayalım dostlarım. Bakın Zoo Family bir yenilik getirdi. Burada diyor ki hayvanları besle. Hayvanların Zoo Token madenciliğine devam edebilmesi için onları günde üç sefer düzenli olarak beslemeniz gerekiyor. Bugünden itibaren hayvanlarınız beslenmezse token madenciliğiniz tamamen duracak. Bu ne demek oluyor? Yani saat başı karınız çalışmayacak diyor. Saat başı Zoo token'ı kazanamayacaksınız diyor. Bu yüzden hayvanları beslemeniz gerekiyor diyor. altı kezmiş bu arada, üç kez değilmiş. Günde altı kez bu duraksıyormuş ve hayvanlarınız yemeği seviyor. Bu bir gerçek demiş. Aslında düşünülünce mantıklı bir hamle. Neden? Çünkü çok fazla kişi Zoo tokenlarını oyuna girmese dahi biriktirebiliyor. Ve birebir olarak verileceği için Zoo Family'nin token arzının çok yüksek olacağını öngörebiliyoruz. E bu durumda fiyatı da düşük olacaktır. Yani bir şekilde bunları engellemek adına hayvan besleme durumunun ben mantıklı olduğunu düşünüyorum bir yandan. Dezavantajı tabii ki var. O da şu: Animal Feed harcayacaksınız burada bunları beslemek için. Ve tabii ki oyun içerisinde günlük kombolarda, günlük işte bilmecelerde, gelen hediye kutularıydı. Bunları Telegram kanalımda paylaşıyorum. Orada anında haberdar olabiliyorsunuz. Hepinizi beklerim dostlarım. Bunlarla çıkartabilirsiniz. Bir problem yok. Fakat klanımız vardı biliyorsunuz ki onun da sekizinci seviyeye çıkmasını istiyorum. Çünkü sekizinci seviyeden sonra çok daha zor olacak. Bunu biliyorum. En azından sekize gelelim. yüzde kırk saat başı karımıza bonus eklensin ve buradaki Zoo tokenlarımızı maksimum seviyeye çıkartmak için sizlere belirli detayları anlatacağım. Şimdi böyle bir durum olduğunda uygulamayı açıp onları bilgilendirin, yani doyurun demek istiyor. Zoo madenciliğiniz yeniden başlayacaktır diyor. Ha, bunları kontrol edemezsiniz diyor. bir iki üç günlük otomatik besleyici alabiliyorsunuz Animal Feed'lerle diyor. Oyun içerisinde de göstereceğim. Bu birinci yenilikti. İkincisi şu dostlarım. Size de burada en yüksek madencilik hızı diyor. Madenciliğin sonuna otuz dört gün kalmış ve otuz üç gün kaldı bugün itibariyle. Mümkün olduğunca Zoo toplamaya çalışın diyor. otuz Aralık Türkiye saatiyle, yani yarın on beş sıfır sıfırda böyle bir bina gelecek diyor ve bunu oyundaki en yüksek madencilik oranına sahip olacağı söyleniyor ve üç saat boyunca erişilebilir olacakmış ve bu teklif yalnızca en hızlı ve en çevik Zoo oyuncularına özeldir demiş. Bunun da fiyatının dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Animal Feed olduğunu gördüm. Oyun içerisinde birazdan bakacağız. Yani bunu aldığınızda saat başı karınızı en çok yükseltecek binalardan birisi olduğu söyleniyor. Yaklaşık on bin Animal Feed ödeyerek alabiliyorsunuz. Oyun içerisinde Animal Feed bakiyeniz varsa ve bu teklif üç saat boyunca geçerli olacakmış. Bilginiz olsun. Ekstra yeni quizler geldi dostlarım. Quiz bölümünde bakın burada da gösteriyor. İşaretlemiş zaten, giriyorsunuz. En altta sağda quiz var. İki quizde tamamlayıp hikaye paylaştığınızda bin Animal Feed kazanıyorsunuz. Capibara'nın kazanacağını düşünüyorum ama bunu bilmek zor. Dogecoin ve Pepe'de bunu bilmek kolaydı. Çünkü Dogecoin'in arkasında Elon Musk vardı. Ve daha eski, daha sağlam bir coin'di Pepe'ye göre. O yüzden onu söylemiştik. Ondan dolayı o kazanmıştı. İkisini de alabiliyorsanız alabilirsiniz. Alamıyorsanız burada Capybara alabilirsiniz ya da kendi tercihiniz artık hangisini alıyorsanız. Kazanan takım yine on beş bin Animal Feed kazanacak dostlarım. Bu da yaklaşık bugün itibariyle hatta sonuçlanması gerekiyor. Büyük ihtimalle yarın sonuçlanacaktır. Yenilikler bunlar. Hikaye gönder vesaire diyor. Dogecoin kazananlarına Animal Feed'ler dağıtıldı. Şimdi oyuna girip detaylara hep birlikte bakalım isterseniz. Şimdi dostlarım Zoo Family'ye giriş yaptık. Öncelikle quiz kısmından buradaki quiz'i tamamlayın ve hikaye olarak paylaşın. bin Animal Feed kazanın. Bakın burada hayvan besleme var. Otomatik hayvan besleme aktifleştirilmiş şu an. Satın almışız bunu. Bir gün boyunca iki bin dört yüz yirmi bir adet Animal Feed veriyorsunuz. Ve bir seferde çalışır, satın alımlar birikmez. İkinci sefer satın alırsanız daha uzun süre dayanır, aktif kalır diyor. Otomatik hayvan beslemeden bahsediyor. Bunlara bakarsınız. Şimdi hayvanlarınızın Zoo tokenlarını çıkarmaya devam etmesi için onları düzenli olarak beslemeniz gerekiyor. Beslenme zamanı boyunca rastgele aralıklarla altı kez gerçekleşecekmiş. Hayvanlarınızı besledikten sonra Zoo token'ı kazanmaya devam edebiliyor musunuz? Yani bu da ne demek oluyor? Günde altı sefer oyuna giriş yapmanız gerekiyor diyor. Aktif kullanıcıları ödüllendireceğiz diyor. Bence mantıklı. Çünkü aktif olan kişilerin kazanması daha da iyi olacaktır diye düşünüyorum. Oyuna giriş yapacaksınız ve burada Animal Feed ödeyerek tüm hayvanları beslemiş olacaksınız. Tabii ki hayvanlarınızın seviyesi, elinizde bulunan çiftlikler bu Animal Feed oranını değiştirecektir diye düşünüyorum. Şimdi ittifak kısmına gelelim. Bakın Finans Ağı Türkiye şu an yedinci seviyede. Bunu sekizinci seviyeye getirebilirsek en azından saatlik token bonusumuz yüzde kırk olur ve ondan sonra klana odaklanmayız. Full oyuna odaklanırız otuz bir Ocak'a kadar. Sonrasında hem buradan bakın şuraya tıklayalım. Klandan şu an bu kişinin saat başı karı on bin, dokuz bin beş yüz bu hesabımızın mesela. Ve ek olarak buradan üç bin üç yüz on tane klandan geliyor. iki bin üç yüz altmış dört tane de burada güçlendiriciden geliyor. Görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi beş güçlendirici kullanılmış çalışma hızımız. Bu şekilde buradan geliyor. Tabii yüzde yirmi beşi size önermem dostlarım. Çok yüksek Animal Feed ödüyorsunuz. Burada yüzde on beş en iyisi iki yüz elli Animal Feed ile işin içinden çıkıyorsunuz diye düşünüyorum.
Bu şekilde bu da. Ha bunu bir de üç günlük düşünebilirsiniz diyeceğim ki burada olay değişiyor. Çok fazla Animal Feed istiyormuş. Bunlara gerek yok. Bir günlük her gün yüzde on beş, yüzde yirmi bence gayet idealdir dostlarım. Ekstra olarak bunları gördünüz. Şimdi görevleri halledeceksiniz. Günün rebusuydu, şuydu. Burada yapmadığınız görevler varsa halledin. Günlük ödüllerinizi kaçırmayın. Ve şu kepipara mantığı vardı. Bakın kepipara mı alalım, Ornithorhynch mi alalım diyorlar. Ben Capibara'nın kazanacağını düşündüğüm için Capybara aldım. Ama Ornithorhynch'i de almam gerekiyor. Bugün alabilirsem alacağım dostlarım. E yetişmezse de sıkıntı yok. Yarın dediğim gibi dondurma kafe meydana gelecek. Türkiye saatiyle bu on beş sıfır sıfırda dondurma kafeyi on bin Animal Feed ödeyerek alabiliyorsunuz ve yaklaşık üç bin Zoo token'ı saat başı veriyor sizlere. Baktığımızda bakın fil yüz elli bin Animal Feed'e beş bin verirken dondurma kafe ise sadece yarın itibariyle geçerli. üç saat boyunca geçerli olacak. on bin Animal Feed'e üç bin saat başı Zoo token'ı verecek. Bakın yine Ornithorhynch de almak mantıklı. on altı bine iki bin adet veriyor. Gene dondurma kafenin en yüksek ve en ucuz alınabilecek binalardan bir tanesi. Bunu da alabilirsiniz. Ekstra olarak şu an oyunda başka bir şey yok. Yenilikler, tüm detaylar bunlar. Geçelim şimdi diğer oyuna. Evet, yeni projemiz Donut arkadaşlar. Hemen next deyip devam ediyoruz. İlerleyelim. Oyun aslında biraz yatırım odaklı ilk etapta, fakat güncelleneceğini ve yine kazanabileceğiniz şekilde dizayn edilebileceğini düşünüyorum ilerleyen günlerde. Cook Donut'a bastığınızda Telegram cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Burada belirli bir miktar ton ödeyerek Donut'unuzu oluşturabiliyorsunuz. Burada tabii ki bunu yapıp yapmamak size kalmış ama ilk etapta size ücretsiz bir şekilde bakın Donut verebiliyor. yüz Donut, well done diyelim. yüz adet donut kazanmış oldunuz. Şimdi burada görevler var. Sadece yatırım odaklı gitmiyor. Günlük kombolarla bin adet donut kazanabiliyorsunuz. Bu komboları da sizlere paylaşıyorum Telegram kanalımda, katılmanızı öneririm. Bakın buradaki görevleri yaparak da donut kazanabiliyorsunuz. iki yüz elli donut kanala katıldığınızda arkadaş davet edince beş yüz donut veriliyor bir tanesinde. Arkadaş daveti on kişiyle sınırlı dostlarım. on kişiye kadar davet edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani buradaki görevleri tamamlayarak da ekstra donut kazanabiliyorsunuz. Şimdi buraya geldiğimizde liderlik sıralamasını görüyoruz. Liderlik sıralamasında X Empire'ın kurucusu olsun, Blum'un kurucusu olsun ilk sıralarda yer alıyor. Tabii ki bunların bu oyunu oynaması, oyunun sağlam olduğu, çok iyi olduğu anlamına gelmez. Bu kurucular oynuyor diye oyun çok sağlamdır, çok güzel kazandıracak düşüncesinde olmayalım.
Fakat global kaynaklarda oldukça konuşulan ve yeni bir oyun olduğu için sizlere de Telegram kanalımda paylaştım. Yatırıma gelince dediğim gibi dostlarım, burada eğer Cook Donut'a tıklayıp bir donut oluşturacaksanız kaybedebileceğiniz miktarları, yani gözden çıkaracağınız miktarları burada yapabilirsiniz. Oyunun arayüzü beni cezbetti açıkçası. Çok kaliteli duruyor ve aynı zamanda paylaşımları da oldukça kaliteli duruyor ve oyun ilk etapta kendini belli ediyor. Hani diyor ki ben böyle bir oyunum. Bakın ton ödeyerek bunu oluşturabilirsin diyor. Yani bazı oyunlar ücretsiz olarak başlıyor, sonrasında ön satışa dönüyor. Fakat oyun direkt kendini belli etmiş. Bu noktada biliyor ki insanlar ton ödemezse donut kazanamayacak. E tabi görevlerle de donut kazanabilirsin diyor. Mesela günlük komboları yaparak, güçlendiriciler, buradaki görevleri tamamlayarak da sana donut vereceğiz diyor. E bunun sonucunda da diyor ekstra diyor sıfır nokta bir ton, iki ton artık yani düşük tutarlarla birlikte de donut kazanabilirsin, pişirebilirsin diyor. Bu da airdrop'una katkı sağlayacaktır diyor. Oyun çok yeni olduğu için bakın şu an binlerce kişi ton ödeyerek ton donut pişiriyor burada aslında. Donut üretiyor diyebiliriz. Gelişiyor. İlerleyen süreçte ne olur, bize ne kazandırır? Bunları şu an bilemeyiz. Fakat yeni olduğu için başlayalım. Görevleri yerine getirelim. Günlük çok vaktimizi almayacaktır. Buradaki görevleri bitirince günlük komboyu yaparsınız, devam edersiniz. Bu kadar basit. Yatırım yapmak isteyen de Cook Donut kısmından düşük tutarlarda, kaybetse bile üzülmeyeceği tutarlarda yatırım yapabilir. Kendi araştırmasını da yapıp oyuna güveniyorsa kendiniz bilirsiniz dostlarım. Bu oyun da bu şekildeydi. Şimdi yeni, diğer yeni projemiz tearline projesi arkadaşlar. Bu proje yapay zeka Telegram botu aslında. Nasıl oynanır detaylarını hep birlikte bakalım. Öncelikle projenin Catizen ile ortaklık duyurduğunu daha öncelerinde ve diğer bazı Telegram oyunlarıyla da ortaklığı olduğunu araştırdım ve Twitter'da da bunlarla alakalı paylaşımları mevcut zaten. Şimdi Home kısmında bakın, Receive kısmına tıkladığınızda bunları otomatik olarak toplayabiliyorsunuz Receive kısmında. Daily Task gibi görevler var. Bunlar aslında sizi görevler kısmına aktarıyor. Bunları topluyorsunuz vesaire. Ekstra burada paylaşarak, davet ederek kazanabiliyorsunuz. Buralara çok takılmanızı önermem. Şimdi chat kısmına gelelim dostlarım. Bakın chat kısmında üç tane soru sorabiliyorsun diyor şu an. altı yüz yetmiş bir adet puanım var. Burada soru sordukça puan biriktiriyorsunuz. Mesela Blum ne zaman listelenecek diyelim. Blum ne zaman listelenecek? Tabii ki burada biraz daha ucu açık değil de net sorular sormanız gerekiyor. Şunda fikrin ne, bunda fikrin ne değil de şu ne zaman olacak, şu nedir gibi kripto terimleriyle alakalı sorular daha iyi cevap almanızı sağlayacaktır. Şimdi bakın burada kaynak da gösteriyor.
Ama eski kaynağı da yere dile de getirmiş. yirmi bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde snapshot alınacağını söylemişti. Bu topluluğun dikkat etmesi gereken bir tarih olarak kaydedilmiştir. Sonra kesin listeleme tarihini henüz açıklamadı gibi sizlere bilgiler veriyor aslında. Yorumlar yaparak heyecanlarını dile getiriyorlar. Sezon ikinin güncellemesiyle birlikte T G'nin gerçekleştirileceğini duyurdu gibi gibi sizlere bilgileri sunuyor. Yine aynı zamanda başka bir soru soralım. Mesela P A W S ne zaman listelenecek diyelim. Yani burada botta soru sorup bir şeyler öğrenebilmeniz de size diğer kaynakları göstermesi de benim hoşuma gitti. Ve aynı zamanda çok vaktinizi alan bir oyun da değil. Özellikle Telegram projelerinde yapay zeka destekli bir proje olması da daha mantıklı aslında. Bazen İngilizce de yazabiliyor ama bunu anlayabiliyorsunuz. December otuz, otuz Aralık diyor mesela. Baktığınızda burada hangi fiyat aralığında olacağından bahsedilmiş. Tabii ki bunların kaynağını da veriyor sizlere. Kim nerede neden bahsetmiş hepsini gösteriyor. Aslında burada listelenme tarihi otuz Aralık değil. Bu anlık görüntü zamanı dostlarım. Burada eksik bilgiler de verebiliyor ama temel olarak burada soru sorarak puan kazandığınız bir yapay zeka botu olduğunu öngörüyoruz. Home kısmında yine receive'leri toplayarak puan kazanıyorsunuz. Yukarıda sol kısımda gözüken. Yani iki türlü puanınız var oyun içerisinde. Ön kısmında görevler var. Bu görevleri yapabilirsiniz. Ve sonrasında gelip home kısmına, chat kısmına sorular sorarak da oyunu oynayabilirsiniz. Dediğim gibi yapay zeka coinleri günümüzde kriptonun da yükselişiyle çok fazla değer kazandı. İlerleyen günlerde yine tearline Telegram projesi de eğer listelenirse kullanıcı sayısının az olmasından dolayı ve yapay zeka temalı olmasından dolayı belki bizlere bir tık daha iyi kazandırabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir ve kesin bilgiler değildir. Sadece görüşlerimi paylaştım. Özellikle chat kısmı benim hoşuma gitti. Sırf bunun için bile başlanıp aklınıza takılan birkaç soru varsa günlük üç dört tane soru sorup puan kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.